Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben ben Tem bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, arkadaşlar e, Güven e, bunu mu yiyeceğiz biz? Evet evet. Tamamdır, bunu nasıl yiyeceğiz? Büyük baba.
Vallahi oğlum şey, bu yemeği umarım beğenirsiniz. Geç geç yıldız kayı, evet yıldız kayacakmış.
Vallahi ama.
Vallahi vallahi.
Tamamdır arkadaşlar. Çok severim ben yıldızları. Gece gece otururum hem de. Çok güzel yağarlar. Arkadaşlar. Ha, yıldız kayıyor. Oo, o taraftan şöyle düşüyor. Yahu gel. Oo, bu da ne? Oha. Bu da ne? Ah, ah, ah. Düşüyorum. Ah, ah, bu da ne? Ah, ah. Ah, ah, büyük baba yardım et bana. Büyük baba. Büyük baba. Olmaz. Ah, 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 ah. Ah, hayır büyük baba.
Merhaba, benim
kısmı oldu ya. Yuhu. Böyle hızlı olabilirim. Ah, ah. Benim, evet. Çok güzelmiş. Büyük baba bak bana. Aa, uyuyorlar şimdi. Tamamdır. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bye.